Serbest Düşüş'e hoş geldiniz. 30'lu yaşların yan etkilerini konuşacağız. Hazır olun, düşüyoruz. Merhaba.
Merhaba Kaan Bey.
Merhaba.
Dırıp tıp dırıp tıp tıp böyle birazcık müzikler falan girse oraya güzel olur değil mi? Bugün neden sürekli aynı dizileri tekrar tekrar izleyip duruyoruz? Biraz bunu konuşacağız.
Evet, konuşalım. Çünkü benim günlük rutinimde var olan bir şey. Bunu konuşmadan geçemeyiz.
Yani ben ne yazık ki zaten bu konuda artık hani bağımlılığını aşamayan bir insan olarak mesela 2010 yılından beri günde en az 3-4 bölüm Avrupa Yakası izliyorum.
Yani benimki Avrupa Yakası'nın yanında çok orijinal kalmıyor. Ben Friends'ciyim.
Ben de Friends'ciyim.
Yani Friends ben de izliyorum, özür dilerim böldüm ama Avrupa Yakası daha hani o 2010 yılından beri diyorum abi, bir 13 yıl yani 13 yıldır kesinlikle.
Yani full Friends. Daha lokalize, yerel, yerli ve milli.
Sahanda yumurta yerken izleme konsept.
Aynen.
Evet, kahvaltıyla başlıyorum. <laughs> Gün içerisindeki rutinlerimde yine Avrupa Yakası açık, akşam yatarken yine Avrupa Yakası açık, hep açık.
Benim Friends izleme şeyim mesela gün içerisinde akşam. Yani spordan eve geldiğimde yemek yerken hani saati çok belli. Otomatik böyle hani şey gibiyim. Kurulmuş gibi, alarm açılmış gibi Friends izliyorum yani.
Ama asıl konu neyi ne zaman izliyoruz değil, neden izliyoruz?
Değil. Neden izliyoruz?
Hani.
Mesela kaç kere izledim Friends'i? Ben 4'teyim. Durdum, kapattım şu an. Platformu kapattım bir süre izlemeyeyim diye.
Arkadaşlar ben gerçekten sayısını bilmiyorum. Yani benim 4 çok...
Evet, 4 çok iyimsermiş.
Çünkü arada ben Gossip Girl'ler, Aşk-ı Memnu'lar falan da alıyorum araya.
Tamam sen Friends'i şey yaptın, referans aldın.
Evet.
Bütün dizileri bulacak olursak.
Ben de evet.
Ya ben size şöyle bir tekrar izlediğim dizilerin hani sıralamasını yapayım. Avrupa Yakası'nı zaten geçiyorum. Keza Friends de yine aynı şekilde mainstream bir olay ve o da çok fazla var. Ama şimdi hazırsanız söylüyorum. Fringe'i 3 defa izledim. Prison Break'i 3 defa izledim. Lost'u 5 defa izledim.
Abi artık Lost
Game of Thrones
Ama Lost'u izleme artık.
izlenir mi ya?
neyse küfür etmeyeceğim. Game of Thrones'u 3 defa izledim. Yani bu dizileri niye tekrar tekrar izliyorsun? Anlamadım mı diye sorabilirsin. Hayır, anladım. Çok da güzel anlıyorum ama seviyorum.
Konu zaten anlayıp anlamamak değil. Şimdi arkadaşlar çalıştığımız konulardan geldiği için bu başlık, şu anki podcast bölümü, ben birkaç tane açıklamayla gireyim hemen.
Evet, neden sürekli aynı şeyleri izliyoruz? Neden bu aşinalığa ihtiyaç duyuyoruz?
Evet.
Asıl konumuz bu.
Yani zaten bunu böyle çok fazla araştırmaya gerek yok yani. Hani Google'a neden sürekli aynı dizileri izliyoruz deyince çıkan 2-3 tane makale var günün sonunda. Bunların hepsi de gerçekten psikolojik makalelere şey yapıyor, dayanıyor.
Hepsi anksiyete bozukluğuna işaret ediyor.
Aynen. Yani 2009'da yayınlanan makaleler var. Bilmiyorum yani bu arada daha yakın tarihte yayınlanan vardır büyük ihtimalle ama ben 2009'u buldum. Yani öncelikle mesela 3 tane ana maddeye ayırmışlar. Bende bütün bu 3 maddenin şeyi var, karşılığı var.
Bir tanesi daha az yalnız hissettirdiğiyle alakalı.
Nedir onlar?
Onun da sebebi daha önce bağ kurduğun karakterler ve ortamlar olduğu için arkadaşın gibi geliyor bu karakterler ve ortamlar da tanıdık geliyor sana.
Ve gerçek hayatta bir şey olduklarında onlara oturup ağlıyorsun. Yakın zamanda
Chandler ve Matthew Perry hikayesine dönersek eğer.
gerçekten arkadaşımızı kaybetmiş gibi hissettik hepimiz.
Ben gerçekten kendimi ikna edemedim öyle bir kayıp için. Öyle söyleyeyim yani. Önce bir deny ettim konuyu.
O günden beri Friends izlemiyorum hâlâ.
Denial'dayım yani.
Ben de bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben yok Friends izledim üzerine ama böyle Cumhuriyetimizin 100.
Ben de izledim.
yılında ne yazık ki öldü. Gülüyorum şu an buna ama hani ben şey oldum yani böyle sabah işte kaç böyle sabaha karşı böyle bir uyandım.
Evet, tam o güne denk geldi. Evet, evet.
Böyle bir arkadaşımın mesajıyla gördüm. Önce gerçek olduğunu düşünmedim ve uyumaya devam ettim. Yani şakadır herhalde falan diye. Çünkü hani ölüm şekli de daha belli değil falan filan ya böyle.
Evet.
Asparagas haberdir diye düşünmüşüm.
Sürekli Shaggy'nin öldüğü haberinin geldiği gibi.
Aynen öyle.
<chuckles>
Ama adam gerçekten ölmüş abi. Ve hani küvetinde mi jacuzzi'sinde mi ne boğularak ölmüş ya. Tam da aslında Chandler'lık ölüm olmuş.
Yani dediğim gibi yani gerçek bir inkar dönemi yaşadım ben. Bu arada hakikaten o pazar gününe denk geldi. Yani 29 Ekim'e denk geldiği için orada bizim hepimizin gündemi başkaydı yani.
Aynen kusura bakmasın.
Hepimiz Cumhuriyet'e ağlıyorduk bir
Aynen
Hepimiz laik atak geçiriyorduk orada.
noktada. Hepimiz laik atak geçiriyorduk yani.
Matthew Perry'e bir <laughs>
O yüzden Matthew Perry'e ağlayamadık ama günün sonu bir gün sonra ağlamaya başladık yani.
geç ağlama diyebilir miyiz buna?
Evet, geç ağlama. Yani dediğim gibi hani orada mesela Friends'te benim hakikaten bende karşılığı olan o psikolojik bulgulardan bir tanesi. Tanıdık bildik ortam, tanıdık bildik karakterler artık arkadaşım gibi. O yüzden yani tabii ki de arkadaşım değil yani ama hani öyle hissediyorsun belli ki. Ve ben yalnız yaşayan bir insan olduğum için de o yalnızlığı hissetmiyorum. Parantez içi bu bambaşka bir bölümün konusu bu arada, yalnızlık ve yalnızlık lüksü. Fakat günün sonunda tanıdık bildik insanları izlemek, bildik hikayeleri görmek seni daha az yalnız hissettiriyor. Arkadaşın varmışçasına hissettiriyor belli ki. Yani bu yapılan araştırmada çıkan sonuç böyle.
Ya evet, burada hepsinin altındaki motivasyonlar aynıdır. Herkesin günün sonunda yani ortak bilinç, ortak enerji, cart curt ona geçeceğim. Evet, herkes çünkü günün sonunda kendini yalnız hissediyor, güvende hissetmek istiyor, anksiyetesi tutuyor falan filan. Ki bunların hepsi zaten bilimsel bir gerçek. Hani adamlar yazmış, araştırmış ve bulmuşlar bunu.
Evet.
Haliyle ortaya şu anda zaten bu konuşmada yeni bir akıl koyamayacağız. Ama hani bir de bence bu işin şöyle bir kısmı var. Ki yine bu araştırmaların açıkladığı bir şeydir bu. İç ses olarak. Mesela bazen bende şu da oluyor. Atıyorum bir şey açıyorum. Yeni bir şey. Böyle 15. dakikasından sonra dediğim bazen şu oluyor. Ne izliyorum ben böyle ya? Bu ne abi deyip hani böyle şey sevmiyorum mesela. Bu da muhtemelen psikolojik bir davranış bozukluğu. <chuckles> Disorderlarımıza bir tanesini daha ekliyoruz.
<chuckles> Evet, hepsini de güzel serdik.
Ya evet.
<chuckles>
Ben mesela
Evet, artık hakkımızda bütün bug'lara sahip dinleyenler.
ya geçen gün adını vermek istemediğim bir stream platformunda bir dizi izliyordum.
Evet.
Film izliyordum pardon, filmdi galiba. Kont diye. Bir Peru yapımı mı, Şili yapımı mı ne böyle. Ya, yok sanatsal değil.
A, sen çok sanatsala kaçmışsın. Ben hiç öyle bir şey tıklamam
Ya bir şeydi böyle. Bir vampirin hikayesini anlatıyor. Siyah beyaz film.
A!
Hani birazcık da böyle hani ev içerisinde çeşitli aktivitelerden dolayı da hani yorgun olduğumu Hani söyleyeyim. Ya yorgun değilim, hani keyifli bir anımdaydı diyeyim hani.
<chuckles> Okay. Hepimiz bence anladık.
Aynen öyle. Neyse izliyordum böyle. Film siyah beyaz. Hani böyle bir anlatıcı anlatıyor. 20. dakikanın sonunda böyle bir kediye baktım.
Yoruldun.
Televizyona baktım. Sonra dedim ki Peyko'ya. Hani Peyko the Cat. Biz ne izliyoruz abi? <laughs>
<chuckles>
Ama böyle, Peyko biz ne izliyoruz kızım, niye bir şey söylemiyorsun? Bu ne ya deyip çat diye.
Peyko'nun o sırada dile geldiğini düşünsenize.
<laughs> Semiallah.
Ne bileyim deyip sana cevap verdiğini düşün.
Semiallahu minel hamiden. <laughs> Kediyi yemiyorum camdan aşağı. Yok atmam, zengin oldum deyip hani şey yapardım. Neyse.
Konuşan kediden hemen pazarlama şeyine döndü.
Abi fakiriz çünkü.
Tabii tabii bilet kesersin onu.
Aynen öyle.
Yani.
Hayır şöyle bak ama şimdi asıl bölüyorum.
Kediye sormak istedikleriniz varsa 10 TL.
Gelmek istediğim nokta orayı kapattım, başka bir diziye geçtim değil. Şimdi burada bir de şöyle bir davranış yine bozukluğu var. Çok sürekli izlediğim diziler bir sürü olduğu için şöyle bir kararsızlık anı yaşadım arkadaşlar. Acaba Avrupa Yakası mı açsam, Friends mi açsam? <laughs> Hangisinin bana daha hani safe hissettireceğini bulmaya çalıştım.
İyi geldi. Evet. Bu arada
Sonra Avrupa Yakası açtım. Teşekkürler Gülse Birsel.
evet, teşekkürler Gülse Birsel. Ben izlemesem de her
Ben de evet çok izlemiyorum. Oraya düşmüyorum yani. Ama bu aşinalık duygusunun bir aslında sakinleştirme tarafı var. Mesela seyahat sonrasında geldin, muhitini gördüğünde oh evdeyim hissi gibi aslında. O platformlarda yeni bir şey aramak, ne olduğunu ne anlattığını anlamaya çalışmak, biri aşırı gri çekilmiş, biri çok sıcak renkler çekmiş, bir şeyin arasında kendi mental o anki haline uygun bir şeye denk gelmek. Mesela hani Friends'i izliyorsan belki daha nostaljik bir şey ihtiyacın var o arada. Bu arada mesela Gossip Girl'e düşüyorum ve bunlar hep genelde ayrılık sonrasına denk geliyor. Bunun da araştırılması lazım mesela.
Evet. Zenginlik mi görmek? Zenginlik ve dedikodu görmek istiyorsun yani. Bu mu?
Şey var orada mesela bu
Bu arada aşırı saçma ya. Aman aşırı saçma diyorum. Aşırı doğru bu arada bu.
ya şey var ya orada böyle çok tatlı fancy insanlar, güzel kıyafetler, güzel adamlar, kadınlar falan.
O glam life'lar, Beverly Hills.
Evet o glam iyi hissettiriyor yani öyle şeylere bakmak.
Falan.
Kafamı çok oyalıyor çünkü o kadar bullshitting dertleri var ki gerçekten kıyamam.
Evet, kıyamisu.
Ya ben hiç Gossip Girl izlemedim ve hani ama tabii ki izlememek bilmediğimiz anlamına gelmiyor. Hani az önce bir de bu arada bir şey itiraf etmek istiyorum. Hazır yeri gelmişken ben hiç Star Wars'ta izlemedim. Star Wars izlemeyi de düşünmüyorum.
Ben de izlemedim.
Ama günün sonunda hani ne bok olduğunu da biliyoruz.
Okey.
O yüzden de ya ben ya bir şey söyleyeceğim. Bu bana şey birazcık saçma geliyor. Saçma geliyor demeyeceğim şimdi. Günün sonunda karşımda iki tane kadının izleme motivasyonu bu. Ayrılık sonrası hemen bir Gossip Girl patlatayım. İşte ya bende böyle bir rutin yok.
Bende yok.
Yani ayrıldıktan sonra herhangi bir şey izlemiyorum. Ayrıldıktan sonra izlediğim maksimum şey porno oluyor.
Yani.
<chuckles> Yani
Anlaşılabilir bir şey bu arada.
ha yok.
Anlaşılabilir bir janra diyebiliriz bu arada buna yani.
O işin <laughs> hayır, o işin şakasıydı. Bende sadece şöyle bir şey var. Herhangi bir dizi izlerken tabii ki bu arada işin içinde psikolojik davranışını geçiyorum abi. O zaten artık genel geçer ve bilinen bir gerçek, tamam mı? Bu fact'i cebimize koyuyoruz zaten. Evet, anksiyetelerimiz var. Zaten antidepresan kullanıyorum. Evet, hani kendimizi işte mutlu hissetmek istiyoruz.
100 kişiden 95'inde oldum.
Güvendiğimiz. Aynen öyle. Yani zaten onlar cepte olan şeyler. Bu herkesin bildiği şey. Ama bir yandan da şöyle bir gerçek var. Ya mesela ben eskiden anime izlemeyi boklarken şu an köpek gibi anime Hatta anime izleyip ağladığım zamanlar oluyor.
Şu anda izliyorsun.
Hatta benim çok yani yakın bir arkadaşım var. Geçen gün böyle bir anime izlerken duygulandım ve bunu ona anlattım. Bana ki sen gerizekalı mısın? Yani bir çizgi film izleyip nasıl ağlayabiliyorsun? Yani önce dedim senin duygularını s**eyim dedim.
Ama bir şey değil.
Yani <laughs>
Olması gereken cevap yine verilmiş bakıyorum Kaan Bey.
Tabii ki.
Sadece orada şöyle bir şey var. Şimdi ben de anime ve manga seven bir insanım. Bu arada seviyorum. O da şuradan yani. Günlük rutinimde artık yok ama eskiden vardı. Ya animeyi şuradan ayırt edebiliriz yani. Bir Bugs Bunny, bir işte bilmem ne, Şirinler. Kendi zamanımdan örnekler veriyorum bu arada farkındaysanız.
Senin zamanında Şirinler yoktu, daha başka şeyler vardı. İstiyorsan ama Şirinler benim zamanımda vardı Cansu.
Şirinler vardı. Hayır güzelim, benim zamanımda.
Hayır, Şirinler senin zamanında tekrardı.
Şirinler benim Evet, Şirinler aynen öyle.
Bizim zamanımızın asetidir o.
Şirinler, Şeker
Şeker Kız Candy.
Şu an burada hangimiz daha yaşlıyız tartışması yapıyorsak siz daha yaşlısınız zaten, ona geçelim.
Kız Kendi ve şey. Neyse. Evet, burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Animeyi herhangi bir çizgi filmden yani zaten anime bilen birazcık kültürel seviye, şimdi burada şey yapmış olmayayım da neyse shame'lemeyelim.
Neyse, shame demeyelim.
Konu farklı abi. Konu yetişkinlere yönelik yani.
Benim gelmek istediğim nokta anime izliyorum artık değil abi. Benim gelmek istediğim nokta şu. Bir yandan da hani yine o güvenli hissetme davranış motivasyonuyla olacak olan bir şey ama kafam yorulmasın istiyorum.
Evet. Bu arada bu da benim başka bir
Yani ben
Tam olarak buna
maddeme. Evet.
aynen öyle.
denk geliyor. Aslında sadece şeyle alakalı da değil, mesela anksiyeteyle alakalı da değil, beyin tembelliğine çok gidiyoruz bu dijitalliğin bizi de yönlendirdiği sebeple. Beyin yeni veri alıp işlemeye aşırı yorulduğu için hâlihazırda bildiği yerlerdeki veriler üzerinde gitmeye çok odaklı.
Tam olarak öyle. Evet.
Tam olarak hepimiz aynı konuşma noktasından not almışız. Keşke bir notlarımıza baksaymışız.
<laughs> Keşke bu bölüme başlamadan önce talking pointlerimizi kontrol etseymişiz.
<laughs> Hayır yok ama yani şöyle bir gerçek var. Gerçekten gün içerisinde o kadar çok content tüketiyoruz ve o kadar çok fazla bilgiye maruz kalıyoruz ki ben eve
Bir de biz işlerimiz dolayısıyla da çok maruz kalıyoruz bu tarz şeylere
Evet.
aynen öyle.
gerçekten.
Ben eve geldikten sonra yani bir filmin acaba senaryosu nasıl olacak, sonu ne olacak? Ya sonunu umurumda bile değil abi. Ben sonunu bildiğim bir şey izlemek istiyorum.
Bu arada bu da bir benim, yani bilmiyorum sizde de vardır büyük ihtimalle bu notlar ama günün sonunda bu da işte o makalenin başka bir başlığı idi şu söylediğin şey. O da hayatımızdaki kontrol hissini bize veriyor olması. Yani günlük hayatımızda ya da işte haftalık rutinimizde kontrol edemediğimiz çok şeyle karşılaşıyoruz ya ve biz stres unsuru hepsi günün sonunda. Zaten var olan bir stresimiz var, var olan bir anksiyetemiz var zaten. İlaç kullansak da kullanmasak da bazı şeyleri kontrol edemiyoruz. Bunlar bize stres yaratıyor ama bildiğimiz işte aşina olduğumuz dizileri izlemek bizde hayatı tekrar ele alıp kontrol etme hissi yarattığı için güven veriyormuş.
İşte güvenli istedim. O safe zone yaratma konusu.
Evet. Aynen. Ve bu da yani bilmiyorum hani ben tabii ki de böyle Friends açtığım zaman ooo hayatımı kontrol edebiliyorum, aferin bana falan demiyorum tabii ki de yani.
Ama en azından
Hayatımın iplerini elime aldım falan, güç ben.
Güç bende bitches.
Böyle bir şey demiyorum tabii ki de ama demek ki bir yerlerden geliyor yani bu.
Birincisi alaka.
başka bir şeyle daha challenge etmekten uzak tutuyorsun kendini.
Evet.
Akşam akşam zaten yorgun argın bir noktadasın ve durup tavanı izlemek noktasına geldiğimiz zaman çok oluyor hepimizin.
Bu arada ben mesela dün böyleydim yani birkaç bölüm Friends açtım sonra onu da kapattım. Gerçekten tavan izledim.
Ben Konuşanları izledim. Saat gece 3'tü.
Yok ben galiba saat 12'de böyle falan şeklinde uyumuşum ya.
Peki sizde şey oluyor mu abi? Ben de bu çünkü böyle çok oluyor demeyeceğim ama ara ara olur. Mesela dışarıdayım ya da bir yerdeyim. Evdeyken bile olduğu oluyor bu. Hani sevdiğim dizinin yani zaten bütün senaryosunu aşırı ezbere bildiğim bir dizinin mesela komik bir sahnesi aklıma geliyor ve böyle kendi kendime gülüyorum. Sonra bundan böyle gaza gelip o bölümü açıp o bölüme tekrar gülüyorum. Yani 1 milyon yani 1 milyon defa izledim abi ama hala çok komik, Allah kahretsin ve yani aklıma bu geldiği için dur lan biraz hani izleyeyim de hani neşem yerine gelsin.
Joey'nin kafasında hindiyle döndüğü an.
Bak aslında yine güvende hissetme, yine kontrol mekanizması.
Evet.
Hepsi diyor musun? Umurumda değil.
Evet.
Burada bir psikoloji programı çekmiyoruz. Günün sonunda hani burada bir hani davranışımız var. Sürekli hepimiz aynı diziyi izlemekten keyif alıyoruz.
Ve bu sana iyi hissettiriyor ya. Bana kalırsa zaten işin özü ve olması gereken şey ne sana iyi hissettiriyorsa abi oradan devam kedir be.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Birbirimizi çok güzel tamamlıyoruz çünkü buna gelecektim. Yani öncelikle ben hiçbir zaman neden sürekli aynı diziyi izliyorum ya diye kendimi kötü hissetmiyorum abi. Bence bu mükemmel bir şey. Yeni bir dizi izlemek istesem açar izlerim. Yani çünkü günün sonunda ortamlarda şunu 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 izledim. Evet izledim diyebiliyorum, anladın mı? Ya da işte atıyorum platformlar yeni bir şey çıkarttığında açıp izliyoruz ya da bir bilgimiz oluyor. Ama ben zaten bu dizileri izlemekten keyif aldığım için izliyorum. Senaristler, size sesleniyorum. Daha iyisini yazabiliyorsunuz abi. Yazın izleyelim.
Evet. Şimdi şurada şöyle bir evet.
Yalnız Lost'u izlemişsin 5 kere.
Abi adamlar güzel yazmış çünkü.
Sonunu beceremediler evet onlar. Yoksa
Bok
Evet.
akış güzeldi.
beceremediler. Bence gayet güzel bir sonu vardı.
Hayır abicim güzel. Şimdi dünyayla ters düşme lütfen yani.
Ya ben Game of Thrones'un da finalini sevmiştim. O yüzden ben doğru bir benchmark değilim bu noktada.
Hayır. Game of Thrones'un finali güzel. Burada sadece şöyle bir negatif noktaya ben parmak basmak istiyorum izninizle. Fikirleriniz ne olur bilmiyorum. İşte yeni çıkan diziler vesaireler falan hikayesinden bahsettin ya. Dönüp dolaşıp fikrimiz oluyor. Konuyla ilgili ortamlarda satacak bir iki cümlemiz oluyor ama benim çok da olmuyor biliyor musunuz? Yani belki bu benim eksikliğimdir. Hani
Ya bir şey söyleyeceğim, özür dilerim böldüm ama dizi izlememek nasıl bir eksiklik olabilir ya?
hayır yani şöyle atıyorum böyle 3-5 kişi ya da acayip işte viral olan bir dizi, acayip o sırada hit olan, popüler olan bir konu.
Örneğim var bununla ilgili. Gerçekten
Herkes bundan bahsediyor ama ben sürekli Friends izlediğim için mesela o diziyi izlemeyi tercih değilim.
o komüniteye dahil değilmişsin gibi hissediyorsun. Yemeğe çıkıyorsun mesela iş yerindekilerle.
Evet.
Herkes bir ara Yargı konuşuyordu. Yargı izledim ya ben bir sezon. Çok güzel dizi tamam ama Türk dizisinin 8500 saat süren senaryoları bana okey değil.
Kızılcık şerbeti diyebilir miyiz?
Bana Kızılcık Şerbeti ile ilgili yapılan böyle reeller falan atıyorlar. Bunu benim de komik bulmamı bekliyorlar. Ben no context. Haberim yok. Karakterleri bile bilmiyorum.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar da dönemin hype'ı şu anda. Yani mesela hala insanlar geri dönüp deli gibi Aşk-ı Memnu izliyorsa bundan muhtemelen 10 yıl sonra da deli gibi Kızılcık Şerbeti izlenecek. Gerçek bir hayat.
Zannetmiyorum.
Niye zannetmiyorsun?
Tamam ama o yani Aşk-ı Memnu gerçekten televizyon kültüründe bir kırılma noktası.
Abi Kızılcık Şerbeti'nin yarattığı hype'a baktığında o da bir kırılma noktası bu arada.
Ama hype yaratan çok dizi var. Ya evet mesela Kurtlar Vadisi'ni dönüp dönüp izleyen insanlar var. O da mesela Türk televizyonlarında bir kırılma noktası.
Ben Kurtlar Vadisi'ni de 3 kere izledim.
Ben mesela Kurtlar Vadisi bende hiç yok.
<chuckles> İlk 2 sezonu.
Bende
Sıfır,
Hani bende var.
hiç yok.
sıfır ötesi.
Maruz kaldığım çok var. Evde böyle izlenen zamanlar vardı.
Ay burada şu an bir şey söyleyeceğim. 2 tane Baby Girl Kurtlar Vadisi'ni boklamayın. Kurtlar Vadisi çok güzel bir diziydi öncelikle.
Kurtlar Vadisi'ni izlememiş olabilirim ama tam bir Ezelciydim yani mesela.
Ben boklamıyorum. Ha, yani ben mesela Ezel de seyretmedim abi yani.
<chuckles> Ezel seyrettim.
Ya Easy'li güzel bir diziydi evet.
Benim mesela şöyle bir davranışım var film ve dizi izleme konusunda. Evet, hani sürekli neden aynı dizileri izliyoruz başlığından şu an belki birazcık sapmış oluyoruz ama bende şöyle bir şey var. Yani beni eğer kötü hissettirecekse, yani işte şiddet ya da işte atıyorum duygusal olarak ağlayacağım.
İzlemiyorsun değil mi?
Diyelim ki süper romantik bir film ve ben ağlayacağım abi orada. İzlemiyorum ya. Bu benim şeyim değil mi?
Şöyle
Kendi seçtiğim şey yani, karar.
Kuzum izleme zaten, sana bunları niye izletsinler? Ben de izlemiyorum. Ya mesela ben size birazcık şimdi benim
Hayır, şöyle düşün mesela yani. Ağlıyorlar ama yani ağlatıyor filmin hikayesi ya da dizinin hikayesini, sen ağlıyorsun tamam ama mutlu son var. Abi izlemiyorum çünkü neden ağlayayım, anlatabiliyor muyum yani?
<chuckles> Abi size çok güzel bir geyik anlatacağım.
Gözlerim şişecek, bir gün sonra makyaj yapamayacağım.
İzleme refleksim şöyle mesela, yani izlerken bir şeyi, güzel romantik film diye başladı. Karakterden bir tanesi böyle kötü bir hastalığa yakalandı. Direkt kapatıyorum. Gerek yok o veriyi kendime yüklemem o anda.
Kumandayı da yastığın altına mı saklıyorsun? Ne yapıyorsun
<laughs> Aynen,
Hayır, yani direkt kapatıyorum
abi?
genel olarak korkup kapat.
ve Friends'e dönüyorum tekrar.
Tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunda çok güzel bir geyiğim var şu an benim. Deminden beri böyle hepimiz izlediğimiz tekrar ve tekrar dizileri konuşuyoruz ve kimseye de shame'lemediğimizden bahsediyoruz ama ben annemi hayvan gibi shame'liyorum.
Evet.
<laughs> Abi
Ha, ne konu?
Yaprak Dökümü konusunda mı?
anne hayır, keşke Yaprak Dökümü olsa. Annem Kanal 7'de sürekli ve sürekli yayınlanan Hazreti Yusuf'u sapık gibi izliyor abi ama sürekli izliyor abi. O kadar çok izliyor ki. Yani her eve gittiğimde, yani annemin evine gittiğimde, yalnız yaşadığımı <laughs> konuşuyorum. Anneme gittiğimde sürekli Kanal 7'de bir Hazreti Yusuf oluyor ve sürekli izliyor. Ya da mesela dizi bitmiş, hani finalinde yayınlamış. Atıyorum birkaç gün sonra Kanal 7'de tekrar fragman dönüyor böyle işte. Hazreti Yusuf Perşembe akşamı yeniden başlıyor. Annem böyle aşırı mutlu oluyor. Ah şu sonunda başladı diye. Diyorum ki anne zaten 2 gün önce bitirdin diziyi. Ama olsun onun tadı başka diyor.
Yani bilmiyorum.
Abi diyorum yani Yusuf kuyuya düşmüş çıkartmışlar dizi bir şey yok. Yani <laughs> mitolojik bir dizi izliyoruz.
Özet.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Annemi mesela bu konuda çok yargılıyorum. Çünkü neden? Benim izlediklerimi izlemediği için. Ama annemin de mesela Hazreti Yusuf izleme bağımlılığı var.
Ya benim mesela benim anne babamda öyle bir şey yok.
Benimkilerde var.
Bizim ha var.
3 yıldır her sabah ne yapıyorsun anne diyorum. İyi işte çayı koydum, Yaprak Dökümü izliyorum.
Ha, ben de şey diye, ben de şöyle bir çıkarım yapacaktım bu arada. Yok deyip bir genelleme yapacaktım ya.
Ama oturup izlemiyor yani.
Sadece bizim jenerasyonda olan bir şey mi acaba sürekli aynı dizileri
Açtığında
Yok canım.
izlemek diyecektim.
ama bence şey var, yokluktan kadın sabah hani muhtemelen açtı ve Müge Anlı izlemiyor mesela. Ya da ne bileyim o tarz programların hiçbirini izlemiyor.
Hmm.
Ne var sabahları o tatta bir şey yok. Aynı diziyi döndürüyor ama bir Yaprak Dökümü döndürüyor, bir Aşk-ı Memnu döndürüyorlar zaten.
Hmm.
Biri bitiyor, biri başlıyor.
Valla bizimkilerde yok ya. Bizimkiler full film izliyorlar. Kırdılar, döktüler, dövüşler. Hani tam bir Hollywood blockbuster filmi şey olur ya.
Onlar akşam rutini ama oturup bir şey izleyelim rutinleri.
Şey benim <clears throat> ailem de sürekli festival filmi izler.
Hep belgesel değil mi?
Ay Zeki Demirkubuz olsun falan sürekli onlardan devam ediyoruz.
Doğrudur. Neyse, sonuç olarak neden sürekli aynı dizileri izliyoruz konusunu konuştuk bugün. Konuşuyoruz hala da ama günün sonunda bir takım psikolojik şeylere bağlanıyor.
Ya
Biz bunu günlük olarak hani kendi psikolojimize direkt linkleyemesek de demek ki aşağılarda, arkalarda, bilinçaltında işte güven hissi, daha az yalnız hissetme hissi.
Herkesin yaptığı bir şey aslında. Bir de şöyle bir şey var bence. Bir şeylerin önümüze biz seçmeden servis edilmesine çok alıştık. Instagram'ı açıyorsun, bir trend var. Önüne ona göre içerikler geliyor. Bir ortama gidiyorsun, bir
İşte o da kontrol yani senin kontrol ettiğin bir içeriğe maruz bırakıyorsun kendini.
Evet. Nişantaşı'nda yürüyorsun, kadınların %80'i aynı şeyleri giyiniyor. Çünkü bir trend servis edilmiş ve biz artık çoklu şeyler arasından kendimize özgün bir şey seçmekte de tembelleşmiş olabiliriz. O platformların bize sunduğu ve özellikle zaten senin için seçilenler hep aynı 10 tane olduğu için durup durup
Evet, ben de mesela sürekli Jane Austen filmleri falan var yani.
aynı şeyleri izliyoruz aslında. Çünkü o seçkinin derinliğine inecek ne enerjimiz var ne de buraya bir şey harcamak istiyoruz. Motivasyonumuz var buraya inecek.
Evet, doğru.
Yani valla günün sonunda bir takım psikolojik araştırmalar, bullshittingler olsa da, bunları bullshitting dediğim için özür dilerim. Ya bunlar genel geçer bilgiler. Arkadaşlar zaten Google'a neden sürekli aynı dizileri izliyoruz diye yazdığınız zaman karşınıza bir takım araştırmalar çıkıyor. Bunlara ulaşmak çok da zor değil.
Değil.
Ama burada aslında bence gelmek istediğimiz nokta keyif alın abi.
Keyif almak.
Yani izlediğin şey sana o an keyif veriyorsa, o an kafanı boşaltıyorsa gerisini s**tir et. Çünkü günün sonunda zaten hepimizin ihtiyacı olan tek şey her şeyi bitirip evimize gittiğimizde kafamızı boşaltmak ve dinlenmek.
Evet.
Ekstra yani ne yaparsan, istiyorsan bunu güvenli alan de, istiyorsan anksiyete de, boku püsürü, herkesin değişir motivasyonu.
Hı hı.
Tamam, ortak bilinçte açıklanabilen durumlar var. Onları geçtik. Ama izleyin ya, izleyin.
Drama da izlemiyoruz galiba. Herkesin tekrar tekrar izlediği şeyler daha eğlenceli şeyler, sitcomlar vesaire.
Ya benim böyle bir depresyon dönemim vardır. Çok salakça bir davranış olacak ama ben böyle 90'ların buhranlı Türk filmlerini izlemeyi çok severim, tamam mı?
I know.
Ben gerçekten böyle kendimi kötü hissettiğim zamanlarda Allah'tan
60'ların ve 70'lerin Türk filmlerini, Filiz Akın'ları bilmem neleri falan seyrederim. Çok da severim bu arada.
Ahmet'in Sevmek Zamanı'nı izliyor musun?
Ne o ya?
Ay, neyse.
Ay, ismini bilmiyorum tabii ki de hepsinin.
Boş ver, tamam. Tamam kuzu, o bir şey diye.
Bilmiyorum.
Filiz Akın, Edison'dur ya. Hani orada izlenecek şey.
Evet.
Evet aynen.
Yani Türkan Şoraylar bilmem neler falan.
Ama şey değil yani, Yılanların Öcü falan değil yani böyle.
<laughs> Hayır.
Değil ya.
O da güzel filmdi be.
Tam böyle 60'lar 70'ler.
Güzel ama hani açıp açıp izleyeceğin şey yine daha yine glamler falan.
Yani işte adam kör oluyor.
<chuckles>
Aynen öyle. Adam kör oluyor. Ondan sonra işte kızı araba çarpıyor. Sonra işte pavyonda şarkıcı oluyor. Sonra zengin oluyorlar, evleniyorlar. Yani hani bildiğimiz storyline.
Güzel senaryo. Hayır ama ben zaten Yeşilçam filmlerinden bahsetmiyorum. 90'lardaki o buhranlı filmler benim depresyonumu güzel desteklediği için onları izleyip şey yapıyorum. Ya bu
Sana Kuzey Avrupa sineması veriyorum, gri gri.
aynen Mubin var zaten. Oradan şey yaparız.
Evet.
Bu arada ben de seviyorum o Kuzey Avrupa filmlerini izlemeyi. Aşırı durağan.
Arkadaşlar çok affedersiniz ama ben sevmiyorum.
Ya ben bazen de şunu itiraf etmek isterim. Ortamlarda entel gözükmek için bazen böyle filmler izleyip aa bunu izledim çok güzel dediğimde çok oluyor.
Yani ortamlarda entel görünmek için değil ama benim mesela gerçekten buna ilgili olduğum bir dönemim var. İşte hiçbir böyle film festivalini kaçırmadığım bilmem ne falan ama artık orada değil.
Ha yok, bu arada ben de şöyle bir önce sinefil değilim. Öyle bir iddiam yok. Olmak da istemem çünkü sinefil olacak kadar değilim falan diyormuşum.
Burayı keselim.
Sinefil olacak kadar entelektüel değilim falan
Evet.
Entelektüel değilim.
gibi. Çevir orayı.
Hayır canım. Bunu zaten kasıtlı söyledim bu arada. Ama benden her şey beklenebilir. Yok, işin şeyine, ciddiyetine, konuya dönecek olursam ben de bu arada arada böyle festival filmleri izlemeyi severim. Ama her filmi değil. Çünkü bazen çok sıkıcı oluyor. Ya bazen de şöyle bir şey var. Sosyal medya sayesinde ve platformların marketing çalışması sayesinde çeşitli influencerların veya işte Twitter'daki yüksek takipçili insanların böyle tweetlerine denk gelip böyle çok merak edip izlediğim film çok olur bu arada.
Evet.
<clears throat> Çünkü bundan etkileniyorum. Yalan yok.
E tabii canım.
Yani merak ediyorum çünkü bu arada hani bir şey, güzel bir şey var. Hikayesi güzeldir diye.
Aynen.
Çünkü günün sonunda <clears throat> sürekli aynı şeyleri izlersen de bu bir yerden sonra senin hep kapalı bir kutuda kalmana neden olabilir.
E tabii.
Arada ufkumuzu genişletmeye ihtiyacımız var. Yani buradan
Tabii ki biz sadece bunları izliyoruz demiyoruz zaten ama hani otomatik refleks olarak günlük arkada ses olsun diye mainstream kanalları açıp da arka tarafta ana haber bülteni dinlemek yerine, ki artık haber aldığımız kaynaklar da değişti. Ana akımdan herhangi bir şey tüketmiyoruz bizim jenerasyon çok uzun süredir. Arkada ses olsun diye yaptığımız şey oturup karşısında izlemek eforu değil aslında. Yani mutfakta bir şey yaparken, orada ütünü yaparken vesaire arkada hep görüntü ve ses olsun içeriktir aslında bunlar daha çok.
Evet.
evet, aynen öyle. Yani ama arkadaş ortamlarında da hani dalga geçilmemek için arada yeni şeyler de izleyin yani. O kadar da değil.
İzliyoruz canım, niye izlemeyelim onları?
O kadar da değil.
Ben size demiyorum, bizi izleyen, dinleyenlere diyorum ya.
Evet.
Niye bu kadar kişisel aldım var? Tamam, izliyorsun.
<laughs> Şu anda öneri ve tavsiyeler kısmına geçtik.
<laughs> Ben hiçbir şey tavsiye etmiyorum. Ne izliyorsanız izleyin abi, bana ne.
Ne yani, evet, mantıklı. Benim mesela yeni işte sıfırdan başlayıp daha önce izleyip böyle aşırı nostaljik şeyler, anlar yaşadığım ve bir gece boyunca ağladığım dizi yeni. Şu yeni oldu yani daha bu. Gilmore Girls. Ve ondan sonra tekrar dedim ki yani ben burada ağlayacağımı biliyordum. Ben neden bunu izledim? Otur geç tekrar Friends izle yani.
Yok.
Ama 7 sezon muydu o? Çok güzel değil mi böyle?
Çok güzeldi. Yani tamam çok güzeldi ama ağlayacağım belli. O belli, şu belli yani.
Zuzu.
Hani ben neden açtım tekrar seyrettim? İşte yani Friends'den ayrı bir şey seyredeyim diye açtım. Onda da ağladım. Ondan sonra dedim ki neden ağladım ben? Geç tekrar Friends'e.
İyi yapmışsın. Ya bu arada ben niye az önce bir şey önermedim? Çünkü beni kim der öncelikle. Beni kimse tanımıyor bile. Benim tavsiye edeceğim dizi veya filmi kim diyecek abi?
Yani evet. Benim için aynı şey geçerli.
Gidip şunu şimdi şunu izleyin deyince hani adını bilmediğimiz podcast'te adını bilmediğimiz bir yavşak bunu önermiş. Hemen izleyelim demeyecek kimse.
Kendine öyle deme ya.
Ya kendim beni ilgilendirir. O yüzden istediğim her şeyi de söyleyebilirim.
Sen de haklısın.
O zaman kapanışı sizlere bırakıyorum bayanlar.
Bayan değil, kadın. Kapanışımızın böyle olduğunu düşünsene.
Evet. <chuckles> Buradan da linç yedikten sonra.
Feminazi ile beraber.
Okay, yani ben dediğim gibi herkes, yani daha doğrusu ben de dedim, sen de dedin, hepimiz aynı şeyi söyledik. Herkes nasıl kendini daha iyi hissediyorsa ki çünkü günümüzdeki bizim yaşlarımızda insanların gerçekten sadece buna ihtiyacı var, var olduğumuz dünyada. Herkes kendini nasıl iyi hissediyorsa, daha nasıl iyi hissedecekse onu izlesin, onu yapsın. Rutinler güzeldir. Bu da rutinlerden bir tanesi bana kalırsa.
Evet, bu monotonluk değil rutindir. Bu da başka bir konu olarak gelecek.
Aynen öyle.
Sonuçta amacımız hayatın o keşmekeşinden kendi alanımıza geçtiğimiz anda keyif alacağımız güzel şeyler yapmak. Bu kadar.
Herkese teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Bye.
Bye.
Bye.